Hoş geldiniz hepiniz. Arkadaşlar bugün burada toplanma amacımız son dönemde özellikle yıllardır B T S'nin sürdürülerek geldiği cumartesi çalışmalarının kaldırılması talebi. Sözlerime başlamadan önce aramızda bulunan e, Haber-Sen Genel Merkez Örgütleme Sekreterimiz Ayhan Başkan'a, Ayhan Zengin'e, yine B T S İzmir Şube Yönetimi'nden arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyorum. Ee, arkadaşlar bildiğiniz üzere dün Erzincan İliç'te e, altın maden sahasında e, feci bir heyelan yaşandı. E, ve bu heyelanda sayısı resmi rakamlarda dokuz olan ama bizim daha fazla olduğuna inandığımız e, işçi emekçi ya hala ulaşılamadı. Yine altın maden sahasında işleme yöntemi itibariyle doğaya bir zarar veren e, şekilde bir çalışma yürütülüyor ve bu yıllardır bütün uyarılara rağmen aleyhte çıkarılan çevresel etki değerlendirme raporlarıyla ne yazık ki hem doğa hem de o bölgedeki insanlar zehirleniyor. Dünkü olayla birlikte e, bu toprağa karışacak, suya karışacak zehirle yüz milyondan belki iki yüz milyondan fazla insan uzun vadede etkilenmiş olacak. E, iki bin on yedi yılında Avrupa Birliği'nin kullanılmaması gereken siyanür, siyanürün kullanılmaması gerektiğiyle ilgili açıklamasına rağmen ne yazık ki, ne yazık ki e, ısrarla ve inatla orada siyanürle altın çıkarma çalışmalarıyla birlikte toprak zehirlendi. Emekçi işçi arkadaşlar e, maden göçünün altında kaldı. Burada yetkilileri göreve davet ediyoruz. Bir an önce siyanürlü bu maden çalışması sonlandırılsın. E, dünyamızın daha fazla altına ihtiyacı yoktur. Buna da inanıyoruz. Yine arkadaşlar altı Şubat depremin yıl dönümünde halen e, yaşanan birçok eksiklik var. E, depremde hayatını kaybeden, kaybeden halkımızı bir kez daha burada anmak istiyorum. E, yine arkadaşlar on Şubat on Ekim iki bin on beş Ankara katliamının yüzüncü haftasıydı. Ee, Ankara barış şehitlerimizi burada bir kez daha anıyorum. Son dönemde arkadaşlar özellikle pandemi sonrası ve pandemiyle birlikte yoksullaşma e, had safhaya çıktı. Bununla ilgili emekçiler olarak mücadelemiz sürecek. Basın açıklamamıza geçmeden önce sözü Genel Merkez Örgütleme Sekreterimiz Ayhan Zengin arkadaşımıza vermek istiyorum. Buyurun.
Değerli dostlar, değerli basın emekçileri, şu an aramızda güvenliğimizi sağlamak için gelen kolluk kuvvetlerindeki arkadaşlarımız, değerli P T T emekçileri, hepinizi Haber-Sen Genel Merkez Yönetim Kurulu üyelerimiz adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aramızda bulunan Şubeler Platformu dönem yürütmesinden B T S Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarımıza ve diğer emekçi arkadaşlarımıza da hoş geldiniz diyoruz.
Ayhan Bey'in soy ismi neydi hocam ya?
Değerli arkadaşlar, biraz önce sevgili şube başkanımız da bahsetti.
Zengin. Zengin.
Aynı e, konulara girip tekrar zamanınızı almak istemiyoruz. Ama görüldüğü üzere yine on Ekim Gar katliamından tutun, bugün yaşadığımız Erzincan İliç'teki inşallah ciddi kayıplar vermeyiz diye düşünüyorum. Bunların hiçbirini unutmuyoruz. on Ekim'i unutmadık. Soma maden faciasını unutmadık. otuz Ekim İzmir depremini unutmadık. altı Şubat'ı unutmadık. altmış iki seksen dört İstanbul Sözleşmesi'ni iptal ederek birçok kadın arkadaşlarımızın öldürülmesine neden olan, e, gündem yaratan süreci unutmadık. Gençlerimizin okul, yurt sorunları, taleplerini unutmadık. Asansör facialarını unutmadık. Yine değerli dostlar, emekçilerin, emeklilerin yok sayılması, sendika üyesi oldukları için, hak aradıkları için İzmir Bergama Agrobay emekçilerini, Deritex Çiğli emekçilerini, yine Urfa'da Özak tekstil işçilerini yine unutmadık. Erzincan İçil'de, İçil'de şu an dokuz arkadaştan bahsediyor İçil'de ama bunun beş katı olduğu da söyleniyor arkadaşlar. Biz bunları da unutmadık. Şu anki siyasetten ve hükümetten taleplerimiz öncelikle şu olacak değerli dostlar. Orta vadeli programlarda ve on ikinci kalkınma planlarında kamu kaynaklarına ayrılan payın her geçen gün azaldığını, en son meclisteki bütçe görüşmelerinde bu payın yüzde kırklardan yüzde otuzlara kadar düşürüldüğünü biliyoruz. Bir an önce kamu kaynaklarına ayrılan payın ciddi oranda arttırılması, P T T'nin bir an önce varlık fonundan çıkarılmasını da talep ediyoruz. Kıymetli dostlar, sözlerime kısa bir ilave yaparak devam etmek istiyorum. Bilindiği üzere P T T Genel Müdürlüğü zaruri hallerde uygulanması gereken cumartesi çalışmasını hukuksuz bir şekilde rutin ve zorunlu çalışma şekline dönüştürdüğü gibi sayı dayatmasıyla tamamen hukuk dışı davranarak P T T emekçisini ağır iş yükü altında ezmektedir.
Personel eksikliğini gidermesi gereken P T T yönetimi artan iş yükü altında ezilen P T T emekçisine angarya çalışmayı dayatarak anayasal suç işlemektedir. Yıllardır artan nüfus oranına göre personel alımı yapmayarak tasarruf tedbiri aldığını sanan kurum vatandaşa nitelikli hizmet vermekte çok eksik kalmıştır. Bir personelden iki, üç kişinin yapacağı iş isteyenler bunu yerine getirmeyen personele disiplin kırbacını çıkarmaktadır. Tepki gösterenler de ya sürgün edilmekte ya da cezalar verilerek susturulmaya çalışmaktadır. Arkadaşlar bu yüzden bugün eş zamanlı olarak Türkiye'nin birçok ilinde KESK Haber-Sen olarak temsilcilerimiz ve şube yönetim kurulu üyelerimiz basın açıklaması yapacaktır. Sözü tekrar sevgili başkanımız Memduh Bey'e veriyorum.
Me- Mendo abi. Şurada okusanıza.
Teşekkür ederim.
Şurada. Pankartı kapalı. Şu tarafta okusana.
Basına ve kamuoyuna. Basına ve kamuoyuna P T T Genel Müdürlüğü'nü hukuka uymaya, riayet etmeye davet ediyoruz. P T T hukuksuz ve keyfi uygulamalarla iş barışını bozarak emekçiler için iş yerini ve mesaiyi çekilmez hale getirmiştir. Sürekli hale gelen baskılar emekçilerin huzurunu ve sağlığını bozmaktadır. Posta dağıtıcısı emekçiler uzun süredir sayı dayatması ve isteği dışında cumartesi çalıştırması baskısıyla karşı karşıya kalmaktadır. Tüccar hesabı, kar zarar mantığının kamu kurumlarında yeri yoktur, olamaz. yüz seksen üç yıllık kurumun nasıl keyfi ve hukuksuz biçimde yönetildiği P T T emekçileri tarafından iyi biliniyor. Tüm kamuoyu P T T emekçisinin yaşadığı bu baskı, dayatma, hukuk dışı uygulamaları bilmeli ve öğrenmelidir.
P T T'de iki bin on sekiz yılından bu yana personel alımı yapılmadığı gibi eksik personelle verilen kamu hizmeti ister istemez aksamaktadır. Bir personelden iki, üç kişinin yapacağı işi isteyenler bunu yerine getirmeyen personele disiplin kırbacını çıkarmaktadır. Personel eksikliğini gidermesi gereken P T T yönetimi artan iş yükü altında ezilen P T T emekçilerine angarya çalışmayı dayatarak anayasal suç işlemektedir. Fazla çalışma ancak zorunlu ve istisnai hallerde yapılabilecek, yaptırılabilecekken bu durum P T T'de sürekli hale gelerek emekçiler için artık bir zulme dönüşmüştür. P T T yönetimi dağıtıcılara hafta sonu tatillerinde de çalışma yaptırmaktadır. Cumartesi günü çalıştırma isteğe bağlı değil, tüm emekçilere sürekli dayatılan bir uygulama haline gelmiştir.
Hak, hukuk, adalet istiyoruz. Hak, hukuk, adalet istiyoruz. Hak, hukuk, adalet istiyoruz.
üç yüz doksan dokuz sayılı kanun hükmünde kararnamenin yirminci maddesinde sözleşmeli personelin haftalık çalışma süresinin kırk saat olduğu yazar. otuzuncu maddesinde ise fazla çalışma şu şekilde düzenlenmiştir. Düzenlemede şöyle yazmaktadır. Madde otuz. Sözleşmeli personele zorunlu ve istisnai hallere münhasır olmak üzere normal çalışma saatleri dışında veya tatil günlerinde yaptırılacak fazla çalışmalar karşılığında bütçe kanunlarında belirlenen miktarlarda saat başı fazla çalışma ücreti ödenir. Ancak aylık olarak fazla çalıştırma yaptırılacak personel sayısı kurumun sözleşmeli personel sayısının yüzde beşini, personel başına ödenecek fazla çalışma ücreti toplamı da ilgililerin temel ücretlerinin yüzde on beşini geçemez denilmektedir. Bu düzenlemeden de anlaşılacağı üzere normal çalışma saatleri dışında fazla çalışma yaptırılabilmesi ancak zorunlu ve istisnai hallerde mümkündür. Yine aynı maddede fazla çalıştırma yapılacak personel sayısı da sınırlanmıştır. Bu düzenlemenin amacı çalışanların keyfi bir şekilde fazla çalıştırılmasının dolayısıyla yaşanacak hak kayıplarının engellenmesidir. Çalışanların haklarını korumak amacıyla yapılan bu düzenlemeye rağmen zorunlu ve istisnai bir hal olmadığı halde isteği olsun olmasın tüm personel her cumartesi günü mesaiye çağrılıp çalışmaya zorlanmaktadır. Bu durumu kabul etmiyoruz. Cumartesi çalışması P T T Genel Müdürlüğü tarafından rutin bir şey, çalışma şekli haline getirilmiş durumdadır. Cumartesi çalışmak istemeyen posta emekçileri dilekçeler vermişlerdir. Kurum tarafından kanun, yasa ve yönetmeliklerde yeri olmayan cevaplar verilmektedir.
P T T kamu diline yakışmayan bu cevaplar da üstü kapalı emekçileri tehdit etmeyi de unutmamıştır. Buna rağmen çalışmak istemeyen posta emekçileri dava yoluna gitmiş ve davayı kazanmışlardır. Kurum davayı kazanan emekçileri cezalandırma yoluna giderek emekçilerin cumartesi çalışması olmayan iş yerlerine sürgün edilmiştir. Nitekim İzmir BİM'de şoför olarak çalışan arkadaşımız Mahfuz Ağaç'e Çeşme'ye gönderilmiş fakat Çeşme'de ne kendisine bir kullanması için araç verilmiştir, e, ne de herhangi bir çalışan merkezde, e, iş yapılan bir merkezdedir.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Bizler bu durumu kabul etmiyoruz ve bu hukuksuzluğu uygulayan zihniyetle mücadele edeceğimizi buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Sürgün bir insanlık suçudur. Sürgün aile bütünlüğünün bozulmasıdır. Bu yüzden tüm hukuksuz yer değiştirmeler derhal, derhal son bulmalıdır. Emekçilerin haklarını aramak sendikaların olmazsa olmazıdır. Asil görevidir. Sendikamız yapılan hukuk dışı uygulamalara karşı mücadele ederek bu hukuksuzluğa karşı kazanımlar elde et-, etmektedir. Fakat P T T bu hukuki kararların gereklerini yerine getirmemektedir. Anayasal düzende bu kararların gereklerini yerine getirmeyenler hakkında yaptırım uygulanması gerekmektedir. Biz de buradan sesleniyoruz. Sorumluluğunu yerine getirmeyenler hakkında bir an önce soruşturmalar açılmalıdır. Hiçbir kişi ya da kurum hukuktan üstün değildir. P T T de hukukun üstünlüğüne uymak ve yerine, gereğini yerine getirmek zorundadır. P T T Genel Müdürlüğü'nün P T T Baş Müdürlüklerine verdiği talimatlar ile dağıtıcıları baskı altına alma ve angarya iş dayatarak ya da yapabileceğinden fazla iş isteyerek huzursuz etme anlayışı her geçen gün artarak devam etmektedir. altmış teslim ile başlayan sayı dayatması yüz yirmi yüz otuz gönderiye çıkartılmış ve büyük çoğunluğunun teslim edilmesi yönünde mobbinge varacak düzeyde sistematik baskı mekanizması devreye konulmuştur.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Posta mevzuatı gereğince bir posta gönderisinin alıcısının adresten ayrılması durumunda iade edilmesi, mesai saatleri içerisinde adresinde bulunmadığı durumlarda ise ihbarlı gönderi olarak işlem görmesi gerekmektedir.
Ancak P T T yönetimi iade, ihbarlı ve sevk edilen gönderiler için harcanan emeği görmezden gelip tüm gönderilerin tesliminin sağlanmasını istemektedir. Bu açıkça mevzuat dışı çalışmaya zorlamak ve emekçileri, çalışanları, dağıtıcıları suça teşvik etmektir. Bizim mücadelemiz bütün emekçiler içindir. Emeğimizi yok sayan, güvencesiz çalışma koşullarını dayatan, iş barışını bozan baskı, mobbing ve ayrımcılığa karşı tüm emekçileri KESK Haber-Sen çatısı altında mücadeleye ve birlikte mücadeleyi büyütmeye çağırıyoruz. Kendini hukuktan üstün görenler şunu iyi bilmeli ki, bilmeli ve anlamalıdır. Bizler kapı kulu değil, kamu hizmeti veren kamu emekçileriyiz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Değerli arkadaşlar, bizler cumartesi çalışmalarının kaldırılması mücadelesine, e, mücadelesine devam edeceğiz. Anayasanın hükmü açıktır. Haftalık çalışma saati kırk saattir. E, katılımınızdan, desteğinizden dolayı hepinize teşekkürler arkadaşlar. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın KESK, yaşasın Haber-Sen. Teşekkürler.